Bolu Grand Kartal Otel'de 78 kişinin hayatını kaybettiği, 133 kişinin yaralandığı yangın faciasının ilk duruşması devam ediyor. 19'u tutuklu, 32 sanığın yargılandığı davanın 5. gününde sanık savunmaları tamamlandı. Yangın faciasının 6. gününde sanık savunmalarının ardından müşteki beyanlarına devam edildi. Müşteki sıfatıyla duruşmaya katılan resepsiyon şefi Adnan Karadayı beyanını verdi. Otelin genel müdürü Emir Aras'la aynı katta kalan resepsiyon şefi müşteki Adnan Karadayı, resepsiyon personeliydim. Personel odalarında konaklıyordum. 2024'ün 9. ayında Gazzelle'de işe girerken Emir Aras'la görüştüm. Resepsiyon şefiydim. Aralık ayında Grand Kartal'e gittim. Grand Kartal'de daha önce 2007-2014 arasında kış sezonlarında resepsiyonlarda çalışmıştım. Gelen misafirleri karşılardım. Yangın ikaz butonları koridorlarda vardı. Ben 7. katta kalıyordum. Saat 03.31'de beni Yiğitan Burak arayarak müdürüm yangın var dedi. Panik halindeydi. Ardından 3 personel daha aradı. Odadan çıktım. Karşımdaki kapıyı açtım. İnanılmaz bir duman vardı. İnsanların sesini duydum. Onlara yangın merdiveni buradan dedim. En aşağı kata kadar indim. Oradan da insanları kayak odasından çıkarttım. Zeki Yılmaz'ın odasındaki yangın butonu çalışıyordu sanırım. Zeki Yılmaz beni 03.49'da aradı. Çıktın mı diye sorduğunu hatırlıyorum. Otel yangın tüpü ve yangın hortumu vardı. Gündüz güvenlik vardı otelde sadece. White Fox'u denetlemeye geldi dediklerini duydum. İtfaiyenin tekrar bir denetim yaptığını duydum. Denetimden, temizliğinden, mutfak bölümünden Reşat Bölük sorumluydu dedi. Müşteki avukatı tarafından salonda güvenlik kamerası izletildi. Resepsiyon şefi Adnan Karadayı'nın ve otelin genel müdürü Emir Aras'ın kaldığı 7. katın güvenlik görüntüsü izletildi. Güvenlik kamerasından odanın kapısını yansıyan Emir Aras'ın yangının ilk başladığı dakikalarda odasından önce kendisi dışarı çıktığı, koridora baktığı görüldü. Koridorun sonuna kadar giden Aras daha sonrasında yangın çıktığını anlayınca odasına koşarak geri döndü. Çocuklarına ve karısına haber vermeye geldi. Yaklaşık bir dakika içerisinde odadan eşyalarını toplayan genel müdür Emir Aras ve Elif Aras çocuklarıyla birlikte odadan hızlıca uzaklaştı. Görüntülerin izletilmesiyle salonda acılı ailelerden herkesi kurtarabilirdiniz, katilsiniz diyerek tepkiler yükseldi. Güvenlik kamerası görüntüleriyle de Adnan Karadayı'ya odası tarif ettirildi. Müşteki avukatları tarafından aynı katta bulunan vatandaşları uyarabilirdiniz sorusuna Adnan Karadayı, ben uyandığımda göz gözü görmüyordu. Yangın merdivenlerinden insanları birinci kattaki kayak odasından dışarıya çıkarttım. Beşinci katta yoğun duman ve dördüncü katta aşırı sıcak vardı dedi. Müşteki avukatları tarafından müşteki Adnan Karadayı için yakalama ve tutuklama kararı istendi. İzlenen görüntülerde Adnan Karadayı'nın görülmediği ve yeterli delil bulunmadığı gerekçesiyle tutuklama talebinin reddine karar verildi. Davaya ilişkin tutuksuz yargılanan Mudurnu AŞ firması sahibi İbrahim Bolat, Mudurnu AŞ yetkilisi İsmail Karaköz, resepsiyon personeli Yiğit Burak Çetin ve FQC denetleme firması sahibi Ali Ağaoğlu'nun 4 aylık ev hapsine karar verildi.